Yani aracı amaçmış gibi takdim edip din budur demek. Oysa ki amaç Rabbini bilmektir, Rabbini tanımaktır, Rabbini anlamaktır, Rabbi ile beraber olmaktır. Allah'ın muradının üzerimizde gerçekleşmesidir, ona kul olmaktır, abd olmaktır. İman edip mümin olmaktır, teslim olup Müslüman olmaktır. Ona karşı sorumluluğumuzu, kulluğumuzu bilip müttaki olmaktır. Güzel yapıp, güzel yapmaya çalışıp mühsin olmaktır. Ona yakın olmaktır, ona dost olmaktır, ona veli olmaktır. Yoksa böyle bütün ibadetler bunun için araçtır. Bütün ilimler bunun için araçtır. Bütün hayırlar, iyilikler, güzellikler hepsi bir araç. Ama amaç Rabbini bilip Rabbini tanımaktır. Rabbine kul olmaktır. İman etmektir, aşık olmaktır. Allah'ın güzelliğiyle güzel olmaktır. Öyle anlamışlar. Biz de anlatacağız. İzah etmeye çalışacağız. Eğer ümmeti Muhammed Rabbini bilseydi böyle olur muydu? Ben müminim, ben Müslümanım diyenler eğer Allah'ı bilseydi, tanısaydı bu hale gelir miydik? Halimizi görüyoruz. Eğer gerçekten Rabbimizi bilmiş olsaydık, anlamış olsaydık, asr-ı saadet olurdu. Herkes kardeşini kendi nefsine tercih ederdi. Ya hayır söyler ya susardı. Herkes birbirine yardım eder, ikram eder. Yanlış yaptığında affeder, görmezden gelir. Herkes birbirini severdi. Herkes barışta olurdu, kardeş olurdu, hayırda yarışırdı. Eğer dünyayı kazanmakta yarışıyorsak, nefsimizi ilah edinip onun arzularını, isteklerini yerine getirmeye çalışırken kime haksızlık etmişiz, kime zulmetmişiz, kimi kırmışız, kimi üzmüşüz, bunun hesabını yapamıyorsak, yani bu nasıl bir imandır? Bu nasıl Allah'ı bilmektir? Evet, sıkılacağız, bunalacağız ama hakkı, hakikati hatırlatacağız.
Allah bizi huzura alınca benim emirlerimi say demez. Emir bitti. İmtihan bitti. Artık onlarla ne kazanmışsın, ne olmuşsun onunla? Ne kadar Allah'a yakın olmuş, Allah'ın isimleri senden ne kadar tecelli etmiş, Allah'a ne kadar yeryüzünde halife olmuşsun. Ne kadar meleklerin secde ettiği varlık olmaya çalışmış, benzemişsin. Gerçek Hazreti insanlara, peygamberlere, peygamberlerle beraber olanlara, Allah'ın razı olduğu, sevdiği, velim dediği kullara ne kadar benzemişsin. Ne kadar Allah'a yakın dost olmuşsun. Allah seriül hesaptır. Hesabı seri olarak anında görendir. Neyi kazandıysa o senin üzerindedir. Eğer ahlakın güzelleştiyse, peygamberlere benzedinse, evet sen ibadetinden fayda gördün, senin Allah ibadetini kabul etmiş. Kabul edilen ibadet, kabul edilen hayır böyledir. Kabul edilen güzellikler böyledir. Yoksa taklit yapmışsın sadece. O sana bir fayda vermemiş. Ama bunun için önce bilmen gerekiyor. <clears throat> Bir şeyi yaparken neyi kazanacağını bilmen lazım. Yani ibadet yaparken neyi kazanacağını bilmen lazım. Yapmazsan neyi kazanamayacağını, neyi kaybedeceğini bilmen lazım. Aracı değil, amacı anlaman lazım. Neden, niçin deyip ne kazanacağım, neyi kaybedeceğim, neyi kazanamayacağım, bunu anlaman lazım ki onun gayesini, amacını anlamış olasın. Yoksa işte namaz kıl. Bu sana ne kazandıracak? Bunu sana miracı kazandırması lazım. Allah'a yakınlığı kazandırması lazım. Allah ile sohbeti kazandırması lazım. Daimi namazı kazandırması lazım. Salat-ı vustayı kazandırması lazım. Orta namazını kazandırması lazım. Seni Allah'ın huzurunda tutması lazım. Sana Rabbini unutturmaması lazım. Seni her türlü kötülükten, yanlıştan alıkoyup güzellikler yaptırması lazım. Yoksa namaz kıldık. Namaz kılıyor 50 sene boyunca, bakıyorsun hiçbir değişiklik yok. Nefis aynı nefis, aynı küfür içinde, aynı şirk içinde, aynı itiraz içinde, aynı feryat içinde, sabır olduğu gibi eski sabırsızlık, eski şükürsüzlük, eski nankörlük, Rabbini tesbihi yok, Rabbini hamdi yok, Rabbini tekbiri yok. Tesbihi de, tekbiri de kendi nefsine yapıyor, hamdi de, övmeyi de kendi nefsine yapıyor. Ben diyor ibadet yapıyorum. İbadeti şöyle yapacaksın, ibadeti böyle yapacaksın. İbadeti kime yapıyorsun? Önce onu tanı ki onun o ibadetteki muradını anlayasın. Sana neden bunu emretmiş? Niye bunu senden istiyor? Bunu senin için senden istiyor. Sen insan olasın diye istiyor.
İnşallah örnek olacağız. Öğretmeye, anlatmaya, dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince, imkanlar nispetinde anlatmaya çalışacağız. Kulluğumuzu göstermeye çalışacağız inşallah. İmanımıza şehadet ettireceğiz inşallah. Selam olsun.